Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar söylediğim gibi 3 hissede de söylediğim gibi arkadaşlar hepsi gerçekleşti arkadaşlar. Hemen şimdi kağıtlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Etiler'de görmüş olduğunuz gibi sabah açılışla birlikte siyah çizgiye değiyor, yükseliyor. Bu birincisi. Dediğim gerçekleşti. Buradan tepki buldu arkadaşlar. Şimdi diğer kağıt. Evet arkadaşlar, Dagi yatırımda da hedef bölgesi vermiştim. Oraya doğru çok az kala oradan destek buldu, yükseldi. Hem de öyle böyle değil arkadaşlar. Daha dün videosunu çektim. %16. Daha dün videosunu çektim. İnanmayan gitsin izlesin. Evet arkadaşlar, Derlüks yatırımda direnç noktası vermiştim. Derlüks. Şurası. Evet. Derlüks'te de direnç noktası arkadaşlar geçildi. Burası artık bizim destek noktamız oldu. 100 TL 40 kuruş. Evet arkadaşlar. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Dün söylediğim 3 şey de oldu arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir.